Ice Monster gel.
Geldim abi. Ne oldu?
Saat kaç oldu, bunlar neredeler? Hala uyanmadılar mı?
Hem uyandım. Ben uyumuyordum zaten ya, kestiriyordum.
Aferin, bir büyük Iceman efsanesi asla uyumaz. Her zaman nöbet tutar.
Herkese günaydın.
Neredesin aga, kaç saattir?
Dışarıda nöbet tutuyordum.
Aferin be. Bir büyük Iceman efsanesi bu şekilde olmalı. Luka'yı çağır. Iceman uyanmadı mı?
Hemen Darkman. Kardeşim, abi, abi. Darkman'ın yatağında ne işin var?
Uyuyakalmışım da, pardon. Bir rüya gördüm bilemezsin.
Neydi rüya?
Ben kuleden sizi izliyordum. Sen attan düştün, kafanı yardın. Ama kimseye söylemem. Sadece ikimizin arasında.
Belli ki çok yanlış bir rüya görmüşsün. Anlatma, anlatma, aman aman.
Abi kalkamadınız ya. Biriniz eksik, kim o?
Usta geldim.
Oo, küçük enişteyi fena dövmüşler.
Ya sen de bir git ya.
Tartışma yapmayın. Baba, babacığım. Beni biriyle karıştırdı herhalde.
Darkman'sız gideceğiz toplantıya artık. İttirme ulan.
Sen ittirme asıl. Yeter ha, kavga etmeyin.
Darkman ustaya ne olmuş, iyiler mi?
Tamam o zaman, sıkıntı yok.
Iceman abi nerede? İçeride mi?
İçeride içeride.
<clears throat> Açıklama yapıyorum. Lütfen gelir misiniz? Hepiniz.
Buradayız be buradayız.
Darkman gibi bir lider bulmamız lazım. Başımıza geçecek akıllı ve iyi bir lider.
Altta ne konuşuyorsunuz lan?
Aha vallahi delirdi. Nerede kaldık? Cesaretli olmadı.
Aynen katılıyorum. Hepsi bende mevcuttur. Teşekkürler, yeni reis olarak hepinize kucak dolu sevgilerimi gönderiyorum.
Yuh usta bir dur yuh usta ya. Saçmalama senin, senin de olmadı mı usta?
Buradaki bütün yetkiler bende var. Sende olamaz. Reis ben olmalıyım.
Amca ne yapıyorsun, iyi misin? Hani ben senin babandım.
Evren hissesinin yüzde yetmişini nasıl alacağımı bilirim.
Nasıl?
Çok şişmanın kızıyla evleneceğim.
Nedir bu düşmanlık? İki şerefli tarafa da ne diyeceğimi bilmiyorum. Yakıştı mı size? Hiç yakışmadı. Bekleyin geliyorum. Kızım hangisi hoşuna gitti? Doğru söyle. Kurdis Minecraft Legends, tamam tamam.
Bizi dışarıda bıraktılar. Maalesef ki gönderdiler. Onları seçtiler.
Bizimkinin ne eksiği var maşallah, ayı gibi.
Evet ya.
Buldum. Çok güzel bir şey buldum. Sence Toksişman en çok kimden korkar?
Bu sarayından.
Ve o zaman kendimize gerçek bir paşa bulacağız. Bizden büyük, güçlü, iri yapılı ve efsane olacak. Ama o kral kim olacak?
Ya bu Darkman da var ya, suyu da açık bırakmış.
Lan Darkman'a ne diyorsun lan? Bir dakika, sen olsun. Usta Esme. Ustam elini öpün. Şimdi sen İceman değil, Usta İceman'sın.
Nasıl anlamadım ya.
Şimdi ben Usta İceman'ım.
La hani usta ismen benim.
Sana gösteriyorum ustam. Bir dakika.
Bu paşalık oyunu pek işe yaramadı ya.
Al bakalım. Bu antik kılıç. Atalarımızdan yadigar. Askerleri bununla selamlayacaksın. Dik duruşta olacaksın ki senin gerçekten Usta İceman olduğunu anlasınlar. Bunlar diyelim asker. Nasıl bunlar selamlarsın?
Selamun aleyküm derim geçerim.
Hayır lan, kılıcını çıkaracaksın. Usta gel. Usta. Ya usta. Oo.
Tosun Usta geldi, Tosun Usta.
Beni neden çağırdığınızı hala bilmiyorum. Anlatır mısınız?
Tosun Usta geliyor.
Kim geliyor, kim geliyor?
Ya bizim Tosun Usta, Usta İceman geliyor. Hadi hoş geldin diyelim. Aa, Tosun Usta. Elinizi öpeyim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Buyurun şöyle geçin.
Hadi bakalım bana bir kahve koyun. Ice Monster bu kim?
Misafirimiz.